Motopixel T V'den herkese merhaba. Mükemmel bir bölümle karşınızdayım. Neden mükemmel biliyor musunuz? Yanımda görmüş olduğunuz iki motosiklet Türkiye'nin en çok satan iki modeli. En çok satan. Sebebi hem ticari kullanıcıların hem bu restoranların tercih ettiği, kuryelerin altına verdiği hem de günlük kullanıcıların bu markalarda bulabileceği en uygun fiyatlı, en az yakan modeller olduğu için Türkiye'de en çok satılan iki tane model. T V S Jüpiter yüz yirmi beş, Honda Activa yüz yirmi beş. Bu iki modeli teste alma sebebim şuydu. Aslında benim sınıfım değil. Hem satış rakamlarının çok yüksek olması hem de Honda'nın bu sınıfta lider olması. Yani çok fazla bu modele talep geliyor olması ama son dönemlerde, son bir iki senede de T V S'nin bu sınıfta Honda'ya çok dişli bir rakip olarak piyasaya girmiş olması. Dedim ki ikisini birden alayım, test edeyim. İkisini birden özelliklerini hani sizlere anlatayım diye düşündüm. T V S'yi Oktay Motor'dan buldum. Honda'yı da Honda Türkiye'den talep ettim önce. Dedim ki yani ben böyle böyle bir test yapacağım. Hani tamamen tarafsız, hiçbir markaya yaranma derdi olmadan, hiçbir markaya övme derdi olmadan bir test yapacağım. Bana bir tane Activa yüz yirmi beş teste verir misiniz dedim. Elimizde test motoru yok dediler. Tabii burada biraz benim de garibime gitti. Hani koskoca Honda Türkiye'nin elinde test motoru olmaması gerçekten ilginç bir durum. Ama hani ben de olsam bana bu, bu kıyaslamada test motoru vermezdim. Çünkü büyük ihtimalle kendi motorlarını da biliyorlardır diye tahmin ediyorum. Böyle bir kıyaslama içerisine girmenin doğru olmayacağını düşünmüşlerdir. Bir de ben biliyorsunuz hani Honda'ya son yıllarda bayilerinin yapmış olduğu bu müşterilere ve galerilerle ilgili yapmış olduğu şeylere hani çok söz ettiğim için bundan dolayı da büyük ihtimalle benden hoşlanmıyorlar diye tahmin ediyorum. Önemli değil dedim. Instagram'dan bir post paylaştım ve Lia Garaj, İstanbul'da hizmet veren Lia Garaj, motosiklet P P F kaplama konusunda ünlenmiş Lia Garaj, bende var, al istediğin gibi kullan, istersen pert et kardeşim dedi ve bu motoru bana vermiş oldu. Bu sayede bu iki motosikleti, bu iki scooter'ı karşılaştıracağım ve tamamen tarafsız, hiçbir markaya yaranma derdi olmadan, yaranmak istediğim nokta şurası. Bu motorları talep edenler ve kullanıcıları zaten izledikçe, başlıkları da anlattıkça kendi yorumlarımdan ziyade aslında net olarak bir kıyaslama olduğunu siz de göreceksiniz ve tarafsızlığıma inanacaksınız diye tahmin ediyorum. İlk başlayacağım şey tasarımı ama burada puan vermeyeceğim. Puanlamayla ilerleyeceğim. Hani renkler, zevkler tartışılmaz diye bir söz vardır ya. Kimisi Honda'yı çok beğenecektir, kimisi T V S'yi çok beğenecektir. O yüzden tasarım konusunda bir puanlamaya girmeyeceğim. Fakat burada benim aslında bir fikrim var. Şöyle bir fikrim var. Ben iki modeli de teste aldım. Önce T V S aldım, daha sonra Honda'yı aldım. İki modelin birbirinden böyle farklı olacağını düşünüyordum. Honda'nın böyle biraz daha böyle Japon, T V S'nin biraz daha Hintli olacağını düşünüyordum. Arada bir ayrım göremedim. Hatta bilmesem şunu söylerdim bu bölümde ama söyleyemiyorum. Hani ikisi aynı fabrikada üretilmiş kardeşim bunların derdim. Çünkü niye biliyor musunuz? Bakın. Plastik, plastik, metal, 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 metal. Yani kullanılan bu malzemenin türleri bile, kullanıldıkları yer alanları bile aynı. Plastik kalitesinden tutun bu özelliklerine kadar, yani genel kalitesine kadar aynı. T V S biraz daha süslemiş, biraz daha böyle farklı tasarım yapmış. Jantlarda böyle bu elmas kesim jant mı diyorlar, ne diyorlarsa daha tarz jantlar koymuş. Bunun haricinde hemen hemen her şey aynı. Ama çok keskin farklılıkları da var. Hatta tercihlerinizi değiştirecek farklılıkları var. Bunlarla başlayayım. Önce fiyat. Arada otuz küsür bin liralık bir fark var. Şu anda Haziran ayındayız ama Mayıs fiyatlarını veriyorum size. Çünkü Haziran zamları belli olmadı. Belki onda zamlanacak, bilmiyorum. T V S'de çok güzel bir kampanya var. Hatta net olarak size fiyatları söyleyeyim. Şöyle yazmıştım. Honda Activa yüz yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dört itibariyle yüz yedi bin yedi yüz elli T L. Jüpiter, T V S Jüpiter yüz yirmi beş ise Mayıs iki bin yirmi dört itibariyle yetmiş dört bin dokuz yüz T L. Arada otuz iki bin sekiz yüz elli T L'lik fark var. Dolayısıyla burada puanlamaya direkt T V S Jüpiter'le başlıyorum. bir sıfır öne geçiyor T V S Jüpiter. Tabii ki fiyat farkı var arada. Bundan dolayı T V S'ye bir not verdim ama sadece fiyat farkı bu modelleri tercih etmek için yeterli değil bence. Yani T V S çok daha ucuz, elli bin lira olabilir. Bu atıyorum yetmiş bin lira olabilir, yüz elli bin lira olabilir. Tek kriter bu olmamalı bence. O yüzden bundan sonra sayacağım kriterleri lütfen dikkatle izleyin. En sonunda kaç puan aldığını da altta yazacağız ve böylelikle şampiyon belirleyeceğiz bu bölümde, bu iki sınıfta. İkinci başlığım şu. Komplike sürüş, komplike tasarım, komplike scooter özelliğinden bahsedeceğim. Yani süspansiyon, fren, oturuş pozisyonu, konfor, rahatlık hepsini toplayarak, bütün donanımları toplayarak hangisi daha iyi bir sürüş hissi veriyor? Bundan bahsedeceğim. Ama bu madde burada kalmayacak. Birazdan söyleyeceğim maddelerle devam edeceğim. Şimdi T V S kesinlikle çok daha konforlu. Bu net. Ama Activa yüz yirmi beşin üzerine oturduğunuzda ve sürmeye başladığınızda çok daha tok hissi veriyor. Çok daha komplike bir scooter olmuş bu diyor. Bunun sebebi kullanmış oldukları hani hem süspansiyon çalışma aralığı hem öndeki tekerle arkadaki teker arasındaki fark. Çünkü burada on iki on iki lastik teker çapı kullanırken T V S'de burada on iki on lastik teker çapı kullanmış. Ona göre dizayn etmiş süspansiyon aralığını vesaire. Yani sürüş sırasında evet ben Japonum dedirtiyor net. Dolayısıyla puanım burada Honda'ya olacak. Sürüş hissi bakımından. Fakat bu şu anlama gelmesin. T V S Jüpiter'in sürüş hissi kötü. Aman böyle Hintli gibi falan değil. Çok güzel bir sürüş hissi var. Ama Honda'ya oturduğunuzda aradaki farkı hissettiğiniz için puanı burada Honda'ya veriyorum. Bu iki motosikleti bilmesem aynı fabrikada üretilmiş derdim diye başladım ya. Hakikaten öyle. Motor blokları da aynı, biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Birisi Honda, birisi T V S. Birisi Japonların en büyüğü, birisi Hintlilerin en büyüğü aslında. Çünkü T V S Hindistan'ın en kaliteli ürün geliştiren ve motosiklet üreten markalarından belki birincisidir. Çünkü gerçekten kaliteli ürünler geliştiriyor. Motor blokları da hemen hemen aynı. Çok böyle sıfır nokta iki sıfır nokta üç oranında böyle beygir torklarda değişiklikler var. Ama sürüş sırasında hissettirmiyor. Dedik ki bir kalkış testi yapalım. Bakalım hangisi daha torklu hissi verecek. Hatta Honda'nın e, biraz daha fazla gibi torku ve beygiri. Fakat ikisi de hemen hemen aynı gibi hissettirdi bana. Gelin V T R'imizde izleyelim. Bakalım hangisi daha torklu.
iki, üç. Şimdi değişelim abi. bir, iki, üç.
Evet, izlediniz, gördünüz. Aradaki fark tamamen kullanıcının kilosuyla ilgili aslında. Yani daha hafif bir kullanıcı kullandığında o hafif olan öne geçiyor. Daha ağır bir kullanıcı geldiğinde ağır olan arkada kalıyor. Temel aslında burada ama hani T V S bir tık daha orada böyle şey gibi, yani daha güçlü hissi de veriyor. Fakat bu böyle hani T V S burada daha iyi, İşte Honda burada daha kötü, tork, tork bakımından işte bu bundan daha iyi denilebilecek bir pozisyon yok bence. İkisi de güç olarak, tork olarak, kalkış olarak hemen hemen birbirine yakın. O yüzden burada bir puanlamaya girmeyeceğim. Tabii sadece bunlarla kalmadık. Son hızlarını da test ettik. Motor blokları birbirine çok yakın dedim ya, aynı hissi veriyor dedim ya. Son hızda da öyle. Yani son hızda da bu motosikletlerle en fazla yapabileceğiniz hız doksan doksan üç kilometre. O da tatlı bir yokuş bulursanız. İdeal buldukları son hız seksen seksen beş kilometre arasında. Zaten bu iki scooter'da hız amacıyla üretilmiş scooterlar değil, şehir içerisinde kıvrak, pratik hareket etmesi için üretilmiş scooterlar. Son hızları konusunda da puanlamaya girmeyeceğim. Son hızları da birbirine yakın. Ama bir kullanıcının ihtiyaçları, beklentisi doğrultusunda bazı özel farklılıkları var. Burada zaten ara açılacak, siz de fark edeceksiniz. Bunlardan bir tanesi sel altı hacmi. Gelelim T V S Jüpiter yüz yirmi beşin sel altına. Şöyle size bir göstereyim. Bildiğiniz maxi scooter gibi sel altına sahip ama buraya full face kask sığmıyor. Onu net olarak belirteyim. Yarım kask, montunuz, işte ekstra eşyalarınız, kilitleriniz, her şeyiniz sığar. Kocaman bir sel altı var. Bunun sebebi deposu önde. Benzin deposu, yakıt deposunu öne konumlandırmış T V S bu scooter'da. Gelelim Activa'nın sel altına bakalım. Evet, buyurun. Activa'nın sel altı da burada. Bildiğimiz hani normal scooter sel altı. Yarım kaskı belki sığdırırsınız. Başka da bir şey koyamazsınız. Bunun sebebi de Honda'nın yakıt deposunu arkaya koymuş olması. Şimdi burada bir puanı T V S'ye veriyorum. Ding diye böyle altta yansın. Buradan bir puanı aldı. Sel altı bizler için önemli. Gelelim ikinci konuya. Benzin deposundan bahsettim ya. Şöyle Honda'nın yakıt deposunu şöyle arkadan açmış olayım.
Şöyle göstereyim, hatta kapağını da çıkarayım. Yani burada konumlanmış olması direkt eksi puan almasına sebep oluyor. Bunu böyle YouTube'da izlediğim videolarda böyle öve öve bitiremiyorlar. Arkada çok güzel yerde koymuşlar falan diye. E kardeşim hani ticari sınıf bunu aldığında, buraya çanta koyduğunda ki koyuyorlar. Hepsi koyuyor. T V S'ye de koyuyor. E bunu hani buradan zaten tam açılmıyor burası. Bir böyle bir yarım açılıyor. E bir de bunu elde kalıyor. Buraya depoyu, pompayı sokmak, e buradan hani yakıt deposunu doldurmak hakikaten zor gibi görünüyor. Hatta kullanıcıların çoğu da aslında bundan şikayetçi. Gelin T V S'ye bakalım. Bunda hiç seleyle uğraşmıyorsunuz. Yakıt deposu için gidiyorsunuz abi. Böyle açıyorsunuz, buradan direkt dolduruyorsunuz. Ve yakıt deposunun ağırlığı da aslında önde olmuş oluyor bu sayede. Ve kolay bir şekilde yakıtınızı alabiliyorsunuz. İkisinin de yakıt deposu beş nokta bir beş nokta iki litre civarında. Honda'nın sıfır nokta sıfır bir oranında daha fazla yakıt deposu. Ama yakıt depolarının konumları ve hani kullanıcıları düşündüğümüzde burada T V S bence bir puanı daha hak ediyor. Ding diyelim, T V S Jüpiter yüz yirmi beşe bu konuda bir puan daha vermiş olalım. Önemli konulardan bir tanesi frenler. Zaten yan yana gördüğünüzde de hiç daha kullanmadan hangisinin freninin iyi olacağını tahmin edersiniz diye düşünüyorum. Honda'da küçücük bir disk, tek pistonlu. T V S'de daha büyük bir disk, tek pistonlu frenleme var önde. Arkada ikisinde de kampana, yüz otuz milimetrelik tambur dedikleri kampana sistemini kullanıyorlar. İkisi de C B S sistemli. Arka frene koyduğunuzda kombinleme uyguluyor. Ama burada net ve keskin, yoruma ihtiyaç duymayan bir puanlama yapacağım. T V S'nin frenleri çok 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 daha iyi. Net. Zaten fren testinde de burada az önce test ettik daha. Öne geçiyor. T V S bir puanı daha alıyor fren konusunda. Aynı scooterlar birbirine çok benzer, aynı yerde üretilmiş gibi dedim ama kullanım hissinden de bahsettim aslında. Bir puan da Honda'ya verdim orada. Ama başka bir puanlama yapacağım yer şurası. Direkt göstererek yapayım bunu, yoruma e, açık olmasın. Bakın üzerine oturduğumda bir seksen boyundaki bir sürücüyüm ben. Şehir içerisinde böyle trafikte araya dereye gireceğim. Gidonu çevirdiğimde hop burama geldi. Dolayısıyla ne istiyor? Böyle açacaksın burayı. Kilit gidon yapabilmek, kıvrak manevra yapabilmek için. Gelin T V S Jüpiter'e bakalım. Üzerine oturdum, bir seksen boyundayım. Çevirdim. Honda'ya oranla bir nebze daha boşluk var. Yani açmadan da bunu böyle kullanmama müsaade ediyor. Dolayısıyla bu gidonun yerleşimi, kafa tasarımı, gidonun biraz daha yukarıda konumlanması sebebiyle kıvraklığı daha iyi hissettiriyor. O yüzden kıvraklık şehir içi manevra konusunda T V S'ye ding bir puan daha veriyor.
Değişelim abi.
<laughs> Bodozlama yaşadık.
Efendim malzeme kalitesi konusuna girmeyeceğim. Puanlamaya girmeyeceğim yani. İkisinin malzeme kalitesi de bence aynı. Yani biri Honda, biri işte biri Japon, biri Hintli diye bunun malzeme kalitesini yukarıda bekliyorsanız bence beklemeyin. İkisinin malzeme kalitesi de birebir aynı. Hiç kimse gelip de bu bundan daha kaliteli diyemez. Dolayısıyla burada puanlamaya girmeyeceğim. Ama yine kullanıcıların çok önemsediği, hatta ticari kullanacak olan kuryelerin çok hassasiyetle, e, önemle baktığı bir konu, yakıt tüketimi konusuna gireceğim. Yakıt depoları aynı hemen hemen demiştim ama yakıt tüketimleri aynı değil. Çünkü T V S Jüpiter yüz yirmi beşte start stop sistemi var. Yani trafik içerisinde durduğunuzda eller frende bir yedi sekiz saniye kadar bekliyor ve otomatik olarak motoru kapatıyor. Sonra el frende gaza yüklendiğinizde tekrar çalışıyor ve devam ediyor. Yani bu teknolojiyi bu modele entegre etmişler yakıt tüketimi verimliliği için. Bu da neye sebep oluyor biliyor musunuz? yüz kilometrede sıfır nokta sıfır bir, sıfır nokta sıfır iki gibi litre gibi daha az yakmasını sağlıyor. Yani şöyle özetleyeyim. Honda yüz kilometrede bir nokta sekiz litre tüketirken T V S Jüpiter yüz yirmi beş yüz kilometrede bir nokta yedi litre kadar tüketiyor. Bunu da kendi testlerim, kendi hesaplamalarım sonrasında buldum. Herhangi bir yerden alınmış bir veri değil. Dolayısıyla orada bir puanı daha T V S Jüpiter'e veriyorum. Çok önemli bir konu. Bakın çok önemli bir konu. Bu scooterları tercih edecek olan kişilerin kullanım alanlarını bir düşünün. Hani ticari kullananlar günde belki elli marş yapıyor. Belki yüz marş yapan kuryeler var. Marş ne demek? Akünün ömründen yemesi demek. Akünün ömrünü kısaltması demek. Dolayısıyla kısa zaman içerisinde, hani altı aylık, bir senelik zaman zarfı içerisinde akünün hızlıca tükenmesi demek. E, akünüz yolda tükendi, bir yerde stop ettiniz, paket servis attınız, motor çalışmıyor, ne yapacaksınız? Mecburen akü değiştireceksiniz böyle skuterlarda, değil mi? Vurdurma olmaz, ittirme olmaz. Mecburen akü. Honda Activa yüz yirmi beşte böyle. Gelin Jüpiter'e bakalım. Jüpiter'de ne farklılık var burada? Ki aslında bu iki puanı hak ediyor biliyor musunuz? Ama ben bir puan vereceğim. Bakın elektronik marş sistemine ayak marşı kickstarter eklemiş. Yani bu aslında bir teknolojidir. Şöyle kontağı açayım. Çalıştırarak buradan göstereyim size. Yani bunu kullanacak olan adamlar, gençler, akü konusunda problem yaşayacaktır kesinlikle. Böyle bir problem olduğunda ayak marşıyla direkt çalıştır, yardır git demek istemişler. Kullanıcıya odaklı yapmışlar. Dolayısıyla bir puan da buradan T V S hak ediyor. Bir konu daha var, o da çok önemli. Hani ticari scooterlar, Türkiye'nin en çok satan scooterları dedim ya. Bu scooterları tercih eden kişilerin geneli ne yapıyor abi? Yükleme yapıyor. Yani damacanasından tut da işte yemek taşıyanlar, arkaya çuval atanlara kadar. Yani ticari amaçlı kullanıyorlar. Dolayısıyla ticari amaçlı kullanıma en uygunluğu, aslında başlık bu değil, yok. Şöyle söyleyeyim.
Yüklemeye en uygun olanını size söyleyeceğim. Honda diyor ki ben diyor yüz yetmiş beş kilograma kadar izin veriyorum scooter'ıma diyor. T V S Jüpiter yüz yirmi beş ise ben yüz elli kilograma kadar izin veriyorum diyor. Fakat burada şimdi Türkiye şartları abi, hiç kimse o yüz elli, yüz yetmiş beş onlara uymaz. iki yüz iki yüz elli kilo atarlar bizim Türkler bu scooterlara. Geçmişteki örneklerinden biliyoruz. Hani dört tane damacana atıyor, arkasına artçı alıyor, önüne de alıyor, iki tane daha öne alıyor. O şekilde kullanıyorlar biliyorsunuz. Çok fazla yüklendiğinde en stabil olanı hangisi olacak? Bu çok önemli. Net söylüyorum, yoruma açık değil bu konu. T V S Jüpiter demiş ki ben ticari bir scooter'ım. Bana yükleme yapıldığında ona göre süspansiyon ayarlarımı yapayım. Ona göre bir komplike sistem kurayım demiş ve zaten üzerine çıplak bindiğinizde yük istiyor, yük. Hani bu Ford Ranger'lar, Mercedes işte E-Class'lar, işte Mitsubishi Lancer'lar falan var ya, arkaya boşken kum torbası atarlar. Çünkü zıplar yolda, hani yük ister. Aynı his var biliyor musunuz? Aynı his. Yük koyduğunuzda, ki artçılı kullandım, daha iyi yere oturuyor, yere basıyor. Bunda ise bir fark yok. Normal kullanırken de, yüklü kullanırken de o farkı hissetmiyorsunuz. Dolayısıyla yüklemeye daha elverişli T V S. Buradan bir puanı hak ediyor bence. Bir de bu sadece benim fikrim de değil. Ben hani burada yanlış anlamış olabilirim diye düşündüm. Birkaç arkadaşıma daha kullandırdım. Herkesin ortak yorumu bu. Yüklendiğinde bu scooter daha iyi yola oturur yorumu ortak kullanım olduğu için Jüpiter yüz yirmi beş puanı hak ediyor bu konuda. Çok önemli bir detay mı bilemiyorum ama bazı kullanıcılar bu konuda çok hassas. Bakın hemen kontağın yanına bir tane U S B çıkışı koymuşlar ki hani kurye arkadaşlar veya ihtiyacı olanlar direkt buraya telefon bağladığında buradan enerji çekebilsin diye. Gelin Honda'ya bakalım. Honda'da aradık taradık, olması lazım dedik. Yani Honda bunu koymuştur dedik. Aradık taradık, maalesef herhangi bir U S B çıkışı bulamadık. Gelelim bakım aralıklarına. Activa yüz yirmi beş dört bin kilometrede bir diyor kitapçığında bakın. Hani tavsiye edilen servisler iki binde bir gel der. Kullanıcı iki binde bir değişir, ona karışamayız. Kitapçığında dört bin kilometre yazıyor kardeşim. Jüpiter yüz yirmi beşin kitapçığında iki bin kilometre yazıyor. Dolayısıyla burada puanımız Honda Activa yüz yirmi beşten yana. Çünkü iki bin kilometre çok az bir veri. Bir kurye hani ay içerisinde iki kere bakıma gitmesi gerekir bu veriyle, iki bin kilometreyle. Honda orada diyor ki ben biraz daha güveniyorum motoruma. Bana dört binde bir gel diyor. Jüpiter'de biz sizi tanıyoruz, hani gel iki binde bir yağını değiştirelim bakalım motorumuza diyor. Dolayısıyla burada puanı Activa yüz yirmi beş alıyor. Şu ana kadar verdiğim puanları saymadım. Hangisi daha çok aldı, hangisi daha az aldı bilmiyorum. En sonunda alta yazarız. Zaten durum belli aslında ama bir konunun daha karşılaştırmasına gireyim, puanlamasına gireyim. Efendim servis, ikinci el, işte bakım, Ee, pazarlama stratejisi olarak baktığımızda hepiniz kime puan gideceğini düşündünüz, tahmin ettiniz. Honda'ya gidiyor. Honda'nın ikinci eli zebil. Honda'nın pazarlaması müthiş. Honda'nın servis ağı çok yaygın. T V S'nin kötü değil. T V S'nin de Türkiye'nin her yerinde servisi var ama burada Honda satış sonrası planlama konusunda kesinlikle önde. Ben bu scooterları kıyaslamaya almadan T V S'yi bulduktan sonra dedim ki ya bunu nereden bulacağız? Honda Türkiye vermedi bize. Dedim en iyisi gideyim satın alayım. Yani ne olacak abi, yüz bin lira ikinci el bir tane alırım. Sonra aynı fiyattan satarım diye düşündüm. Sahibinden nokta com'da araştırmaya girdim. Sahibinden nokta com'daki ilanların yüzde sekseni, yüzde doksanı bakın sevgili arkadaşlar galeriler. Otomobil galerileri, alsatçılar. Siz de açıp bakabilirsiniz. Şu anda girin bakın hatta. Honda'nın öyle bir algısı var. Honda'yı alan adam diyor ki ya ben bunu yatırım için alayım. yüz bin liraya alayım, nasıl olsa yüz on olacak bu. yüz on beşe satarım. Piyasada olmadığı dönemde yüz yirmiye satarım. O mantıkla yaklaşıyorlar. Veya işte alıyor bundan beş tane, yatırım yapıyor adam, bildiğin ticaret yapıyor bununla. T V S'de o var mı? Yok. T V S'de öyle bir şey yok. T V S'de de evet yatırım amacıyla alanlar vardır mutlaka ama Honda gibi değil. Bu bir. Puanı Honda hak ediyor. Geliyorum. İki, T V S Jüpiter yüz yirmi beş Türkiye'de montajlanan bir scooter. Uğur Motorlu Araçlar'ın Aydın'daki fabrikasında montajlanıyor. İlk geldiği yıllarda beklenilen konuya geliyorum. Çok fazla montaj hatasıyla piyasaya sürüldü. Bunu ben de duydum. Bana da çok yazıldı. Piyasada her yerde yazıldı. Montaj hatalarından kaynaklı problemler yaşandı. Bu konuyla ilgili Uğur Motorlu Araçlar'ın yöneticilerine bu soruyu sordum. Dedim ki ya böyle böyle bir şey var. Ne diyorsunuz diye. Şöyle bir cevap verdiler. Bir aydır Hintliler bizim Aydın'daki fabrikamızda üretim bandında üretim yapıyorlar dediler. Biz bu sorunun farkındayız. Montaj konusunda hatalar yapıldı. Bunu elimizden geldiğince düzelttik falan anlattılar. Bir aydır burada artık montaj hatamız yok dediler. Dolayısıyla hani onların sözüne güvenmek zorundayız. Gidip de kontrol edecek halimiz yok. T V S Türkiye'de montajlandığı için başta montaj hataları gibi kronik problemlerle geldi. Fakat düzeltildi. Ben aşağı yukarı iki yüz kilometre kullandım. Herhangi bir probleme denk gelmedi. Fakat Honda'da böyle bir şey yok. Honda direkt hani direkt çekiyor motoru, paketini açıyor, müşteriye satıyor. Montaj hatası gibi bir şansı yok. Dolayısıyla oradan da öne geçiyor. Bunun haricinde de hani algı Honda mı T V S mi deseniz ne dersiniz? Herkes Honda söyler abi. Bizim Türkiye'de Japon algısı biliyorsunuz böyle oturmuş. Yani şu en iyisi bile olsa o Japon algısını bozamazsın. Dolayısıyla bütün bu maddeleri topladığımda ikinci el satış, pazarlama, servis ağı, montaj hatası vesaire burada Honda bir puanı kesinlikle hak ediyor. Başta söyledim ya hani tarafsızlığıma umarım inanırsınız diye kesinlikle taraf tutmadan iki scooter'ı kıyaslamak istedim. Çünkü Türkiye'nin en çok satan iki tane modeli burada. Hani Honda iyi diye, Honda Türkiye işte büyük firma diye onlara yaranma ihtiyacı duymadım farkındaysanız. İşte T V S Jüpiter, işte Uğur Motorlu Araçları getiriyor. Onlar da kötü firma değil. Onlara yaranayım diye bir derdim yok. Burada tek derdim size Bu skuterları tercih edecek olanlara doğru yolu gösterebilmek. Bakın yetmiş beş bin liraya alıyorsunuz, yüz yedi bin liraya alıyorsunuz. Aradaki o bariz keskin farklılıkları anlattım. Burada artık tercih sizin. Benim puanlamam aşağıda. Benim çıkan puanlamam aşağıda. Buna göre artık yorum yaparsınız. Sadece Honda'yı övenlerden, sadece T V S'yi övenlerden kurtulup böyle bir kıyaslama bölümü izlediğiniz için belki bir like'a basar, belki aşağıda bir de teşekkür edersiniz. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Herkese merhabalar. on sekiz yıldan beri motosiklet kullanıyorum ve şu anki motosikletim de Burgman altı yüz elli. Bir Japon harikası kullanıyorum ben de ama çok kısa bir sürede bunları test etme fırsatım oldu. Beraber yoktu, yaptık testimizi zaten. Ee, ikisine bakacak, eğer arasındaki farklara bakacak olursak T V'si bana daha rahat geldi. Frenlemesi, oturması ve artçıyla da beraber arkada oturdum. Selçuk kullanırken, Selçuk Bey kullanırken arkasında oturdum ve gayet rahattı. Hani hangi motoru böyle şehir içerisinde kullanmak için almak istersin diye bana sorarlarsa ben T V'si derim. Ee, konfor, e, hakimiyet, sürüş, her şey çok daha benim için T V'si önde geliyor.